Herkese.
Merhabalar.
Biz bugün ne yaptık? Doğal şeftali suyu yapıyoruz.
Evet.
Şeftali yapman gerekiyor. Ağzını kapatman gerekiyor. Bütün virüsleri yaydın. beş altı tane de çileğim vardı. İçine koydum. Biraz şeker ekledim. Sare ve Yunus şekersiz yemiyor. O yüzden
Kim karıştıracak?
şuraları toplayacağım o arada. Yağdanlığımı yıkadım.
Bugün Salim, Salim benim içeceğim karıştıracaktı.
Şimdi karıştıralım.
Ne karıştıracağız? Şeftali suyumuzu.
Azıcık orada iner misin? O zaman rondamı oradan alalım. Kaynattım ben şeftalileri kabuğuyla birlikte.
Açtım anne.
Vitamin olsun diye.
Anne açtım indim.
Şimdi rondodan geçireceğim. Dur anneciğim şöyle koyalım.
Ben geçireceğim.
Evet.
Sare geçirecekti.
Sare heyecanlı.
Heyecanına bakın de.
Sen seni duyabiliyorlar. Sen de söyleyebilirsin.
Çok heyecanlıyım.
Bulaşıkları yıkadım. Bir kat daha şöyle suyunu alalım. Az şuradan şeyimi alayım ben.
Mikser.
Çırpıcı sesini kapatacağım.
Birazcık o yüzden biz videodayız diye çeviriyoruz hepsini. Nereye yapacağız?
Bekle.
Burada mı karıştıracağım? O yüzden birazcık ben basacağım.
Hı hı.
Sen bana ne diyeceksin?
Şunun üstüne alacağım.
Çok büyükmüş.
Hatta şöyle göstereceğim. Güzelce kaynadı.
Anne bir şey diyeceğim. Bunu
iki kiloya yakın şeftalim vardı. Ondan sonra
merhabalar bak kapılar. Anne al fişini.
hemen hemen on bardak su koydum.
Fişini alsana.
iki bardak. bir buçuk bardak da şeker koydum.
Anne taksana tak.
Bir dakika şu işi ben yaklaştıracağım şimdi. Yusuf Bey geliyorum. Anneciğim oraları çizersin, öyle yapma.
Birazcık bekle Salih'cim de.
Birazcık bekle anneciğim.
Neden?
Çünkü bir şey yaparken sabırlı olman gerektiğini öğrenmen gerekiyor.
Anne bir şey diyeceğim.
Hı.
Böyle bip diye basacak mıyım?
Evet, ilk önce ben deneyeyim, sonra sana vereyim, tamam mı?
Ya.
Korkarsın diye dedim. Bazıları korkuyor ama tamam.
Ya.
Bekle az, Yusuf Erel'e bakıp geleyim, olur mu? Şeftaliler ezikti. Ben de dedim doğal şeftali suyu yapalım.
Korkacağım biraz. Sen yardım eder misin anne parmağımı?
Hem de soğuk soğuk, serin serin içilir bu havada. Buzluğumda erik vardı, onu kaynattım.
Anne bana yardım et.
Tamam, bakın. Şöyle çekeyim.
Anne birazcık da ben karıştırayım.
Yardım et, birlikte yapalım.
Ya.
Tut. Tamam, tut. Kızım bağırmadan yapsana. Hani?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Birazcık da ben.
Evet, çok güzel kokuyor şu anda. Blender'dan geçirdim. Kabuğuyla falan lezzetli oldu.
Evet. Bir annem geçirdi, bir ben geçirdim.
Az in aşağıya, bunu yerine koyayım.
Tamam.
Şurada ufak bulaşıklarım var, onu yıkarım.
Anne ben hemen denemek istiyorum bunu.
Tamam. Burada küçük bardak var. Dur sana denetim. Burada dursan.
Ben de, ben de.
Sohbet et, geliyorum. Nasılsınız da, iyi misiniz?
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz cidden.
Neyden?
<laughs>
Ayıp şeyler söyleme. Ne dedin? Gel. Gel bakalım tadına. Deneyelim mi?
Deneyelim ben.
Biraz sıcak ama deneyebiliriz.
Denedim. Ben pipet istiyorum.
Gayet kıvamı da güzel oldu.
Ben pipet istiyorum. Ben pipet.
Tamam anneciğim, bir saniye.
Pipet verir misin? Evet, daha kibar olmaz mı John? Bunu çöpe at. Böyle. Gayet kıvamlı bir şey oldu şöyle.
Anne göstermesin.
Tencereyi de şeye boşaltacağım.
Ben pipetini koyacağım.
Hadi tadına bak. Erik kompostum da bitmek üzere. Onu da buzdolabında.
Hmm, çok güzel olmuş.
Bir daha iç bakayım. Hepsini bitirdim ama. Hava çok sıcak. Bugün işte böyle dedim, şeftaliyi değerlendireyim.
Şeftalimizi kestik.
Hadi götür de iç.
Görüşürüz.
Sen git. Ben de bulaşıklarımı halledeyim.
Görüşürüz desin çıkarsın.
Daha var, dakikamız dolsun. Öyle görüşürüz diyeceğiz. Hatta şöyle tencerede de göstereyim. Gayet güzel kıvamlı oldu. Hepsi hani şey oldu yani. Vitaminli bir şey oldu.
Anne.
Yaz mevsiminin vazgeçilmezi diyelim. İçimizi serinletsin. Eriye, eri, eriye şeker koymadım.
İşte böyle de pipetlerimiz var bizim.
Biraz karanfil koymuştum. Bizimkiler şekersiz içmedi.
Benim
Yunus da şeker <laughs> koydu içine. Ama ben serin serin böyle içtim.
şeker koydum.
Öyle bugünümüz böyle geçiyor. Şimdi mutfağı toplayayım. Az önce evi süpürdüm. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Birazcık karıştırıyorum.